Arkadaşlar, bugün biraz uzun bir video yapacağım. Şimdi başlayalım. Biraz sesini kısalım. Hayır. Leon. Direkt Leon seçeceğim. Baba.
Kan alın, kan alın.
Gel, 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 gel.
Hadi, kim karar veremedi? Hoppa. Güç bakayım. Hayır. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Niye ben bu kadar sakar? Sakar değil, üstün salam. Oğlum ağır. Oho, çalıdan öldürdü. Bir de şimdi kendini pro sanıyormuş. Hiç kimse bu oyunda pro olamaz lan. Ay. Ya Taret, Allah seni. Oğlum, daha bana bulaşıyorsun. Daha ne istiyorsun ya? Hay. Hay. Oğlum. Aa. Yıldız oyuncu oluyoruz. Bakalım. Çift oynayayım ya. Yok ya, artık dostluk maçı oynayacağım.
Şu iyi mi arkadaşlar? İyiyse yorumlara yazın. Yorumlar açamıyorum. Neyse, öyle bir sıkıntı var. Arkadaş alamıyorum ki.
Durmuyor.
Bunun da canlı yayını tuttu. Şunu. Bak isterseniz.
Dedi ki
Neyse ya.
bir çıktı. Sen
Savaş topu oynayacağım. Yok lan. Şuradaki savaş topundan oynayacağım. Oh.
Gir. Şimdi sesini sen bak. Hepsini banyo yaparken sen yapacaksın ki kapat şurayı. Bana seslen.
Ya lütfen 50 abone yaparsanız canlı yayın yapacağım. Yayın açıp canlı yayın yapacağım. Bayağı uzun olacak. Bir saat falan sürdüreceğim. Hani bir saat sürebilir. Ama ilk canlı yayınım bir saat değildi. Gel. Ay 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 ay. M M G Y T. Hadi lan. Nico. Nico attı. Oğlum Nico neyi bekliyorsun ya? Sanki pro oyuncu gibi oynayıp durma. Sen sanki çok prosun. <coughs> Yes. Yes. Sinir oluyorsunuz Mortis giremediğim için. Ama Mortis girmediğim için. Mortis girerim. Yorumlara yazın. Yorumları açayım da. Yorumlara yazın hep. Hep Mortis gir diye. 10 kere falan. Kaç kere birinci olursam Mortis. Hayır.
Aynen kardeşim. Hop. Dın dın. Ben ne kadar akıllı. Salam. Yanlış söyledim. Sinirlendiniz. Bayağı sinirlendiniz. Allah bayağı sinirlendiniz. Sayacaksınız, küfür edeceksiniz. Biliyorum. Şimdi bir girek de. Bakalım kimmiş.
Sen
Bakalım toksik.
olsan, sen olsan.
Dün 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 dün. Opa. Oo. Kim kimi öldürdü?
Sakla. İkimiz benim elimden. Affet. Affetmeyin.
Tamam dur dur çek. Aha görmeden gol attım. Görmeden gol attım. Baba.
Ha.
Şu an şeydeyim, video çekiyorum.
Ne
Hop.
güzel, ne güzel bir şey değil mi?
Hop. Oh. Lan. Ya ama orada da adam vardı doğru.
Arkadaşlar,
Lan Allah Allah kasma artık. Bir bakayım. Hani bicik bicik diyorsun ya. Ben de sana bici. Oğlum. Ay. O o o o o. Lan o. Ya orada hile var. Hile hile hile. Aa şu da iyiymiş. <clears throat> 1-1. Ben sinirlendim.
Zın zın zın. Oğlum bak şu suçlu, bak şu Burak, şu ne geziyor yerde ya?
Gel lan. Ben ne bileyim, ben atmadım.
İnsan yapmadan yine geliyor sana.
Ya görmedim ki kardeşim. Suç benim değil, günah benim değil. Ya kavgalar işte. Kavga da kavga değil. Hadi bakalım.
Kardeşlerim 10 dakika oldu. Bir tane daha el giriyorum. 10 dakika olmadan yalan olmasın. Şey alacağım, görüntü alacağım, sıkıntı olur mu? Görüntü alacağım, sıkıntı olur mu? Olmaz bence. Bekleyin, şuradan görüntü alayım. Ben gol atınca görüntü alayım. Daha iyi olur. Hoppa. O, o. Ya o. Allah Allah. İnternet hep kasıyor. İnternet. Lan ben atacağım. Kay. Kay mı neyse hangi. Şimdi görün lan sen. Yuu. Sen görün kardeşim. Hop attın mı? Ben de sana gireyim. O. Ya yeter. Hop. Ya niye o kadar salam? Yedi keresi Allah senin belanı. Niye ben Mortis oynayamıyorum? Alamadım. Oğlum şu şeyi ayarladım ya. O beyaz noktayı ayarladım ya. O çok iyi. Bakalım uzun süre basınca ne oluyor? Dün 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 dün.
Oğlum Kenji daha yeni geldi. Nasıl hızlı kostüm verildiyse ona. Oğlum au au. Geç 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 geç. Thanks. Ay. Oba. Yeah. Hop hop. Oğlum niye fotoğrafı çekemedim? Lan ekran görüntüsü bari alayım. Birazdan alırım. Haydi haydi haydi. Hop. Hop. Aldım. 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 Tamam arkadaşlar, bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.